Fonlardaki getiriler. Şimdi orada para piyasası fonları zaten sohbetimizin içinde değindin. Çok uzun süredir tabii yüklü bir talep var. İşte en son 2 trilyon TL'nin de üzerine çıktı yanılmıyorsam. Ama bu stopaj geldikten sonra biraz orada düşüş, nette, hatta nette çıkış olduğunu gördük. Uzun süreden sonra ilk defa nette para piyasası fonlarından böyle birkaç hafta üst üste çıkış oldu. Ama ben dönüp baktım hisse fonlarına ya da serbest fonlarına da bir giriş olmamış. Hani oradaki para nereye gidiyor onu sorayım. Bir de fonların içerisindeki dağılımda bu yıl yine para piyasası fonları yılın tamamında, yani Haziran'dan sonra da rağbet görmeye devam edecek mi yoksa biraz alokasyonlar değişir mi?
Rağbet görmeye devam edecek. Yani 37,5'a indiği zaman bile işte %15 stopajı düştüğümüzde 2,5-2,6 gibi getirileri görüyor olacağız.
Hı hı.
Yani aktarım mekanizmasının full çalıştığı varsayımıyla. Para piyasasından çıkış var. Ama para piyasası şemsiye fonlarından çıkış var. Serbest fonların altında da para piyasası fonları var. O tarafa giriş oluyor. İnanılmaz da bir giriş oluyor.
İlginç.
Onun ilginçliği de şundan kaynaklanıyor aslında.
Niye oradan çıkıyor, oraya giriyor?
28 Şubat tarihine kadar para piyasası fonlarının altındaki para piyasası fonları %10'a kadar DIPS taşımak zorunda.
Hı hı. Doğru.
%10'unu DIPS'ten oluşturmak zorunda. Birkaç aydır bu şekillendirme yapılıyor. Fakat bu şekillendirme yapılırken işte ilk başta
Ama sona kalan da biraz dona kaldı. Başta alanlar daha kârlı herhalde.
öyle gibi görünüyordu. Sonra o değişti. Yani başta almış olanlar daha kârsız hale geldiler. İşte ay başından itibaren gelmiş olan satışlardan sonra. Onun için oradaki dönemsellik var. O dönemselliğe göre bazı para piyasasında fonu olanlar en başta sevindiler, şimdi üzüldüler.
Hmm.
Sonra en başta üzülenlerin bir bölümü şimdi tekrar sevinmeye başladı. 28 Şubat sonrasındaki dönemde bütün bu para piyasası fonlarında %10 dips olduktan sonra sayaç tekrar çalışacak. Yani Mart başı itibariyle aynen öyle.
Yani şu an o yüzden getiriler biraz değişiyor kendi aralarında.
Yani para piyasası fonundan para piyasası fonuna bu %10'u ne zaman aldın ve hangi türü aldın?
Anladım.
Yani işte değişken faizli mi aldın, enflasyon endeksli mi aldın?
Zaten bono bu söylediğin, tahvil değil, değil mi? Bono, yani kısa vadeli almak zorundasın.
Şöyle tahvil de alabilirsin. 184 günden daha az vadesine kalmış olan tahvil bulabilirsen sabit faizli onları da alabilirsin.
He, anladım.
Ama biliyorsun para piyasası fonlarında maksimum 184 güne alıyorsun.
Hı hı.
Ya da işte o durasyonun bitmesine 184 gün kalaya kadar olmuş. Ama esas ana orijinal vadesi 2 sene olmuş olan bir kağıdı da alabilirsin. 3 ayda bir yenileneceklerin hepsi 3 ay olarak vadeleniyor.
Hı hı.
Ortalama vadenin de işte 45 gün, 46 gün gibi olmasını sağladıktan sonra sorun yok. Mart başı itibariyle tekrardan başlayacak. Evet, gözde olmaya devam edecekler. En azından yılın ilk yarısını çıkartacak kadar zaman cazip kalırlar para piyasası fonları. Borçlanma aracı fonları var. Oraya da bir miktar giriş olmuştu. Onlar çok iyi getirdiler bir dönem.
Doğru, doğru.
Tahvil faizleri çok ciddi aşağı gelirken.
Hı hı.
Şimdi tahvil faizlerinin aşağı gelmesi durdu. Bir miktar da yukarıya gittikleri zaman haftalık bazda, birkaç haftalık bazda zararlar oluşmaya başladı borçlanma araçları fonlarında.
Yatırımcı şunu idrak etti. Ya bunlar para piyasası fonu gibi değil. Bazen kaybettirebiliyor da. Çünkü piyasa fiyatıyla değerliyorsun.
O kadar risksiz değil.
Aynen öyle.
Dolayısıyla o ayrımı da yapabiliyoruz şu an.
Yılın ikinci yarısında arbitraj fonları süper olacak.
Hı hı.
Arbitraj fonları da yani VİOP'la pay piyasası arasındaki faiz farkından işte pay piyasasını long yapıyorsun, uzun pozisyon alıyorsun, VİOP'ta satıyorsun. Arasındaki yüzdesel getiriyi de faiz getirisine alternatif olarak muhasebeleştiriyorsun. Onlarda stopaj yok.
Eğer 51'in üstünde hisse...
%0 stopaj, 51 değil %80 üzeri hisse yoğun fon olarak geçiyor arbitraj fon.
Hı hı.
Full olarak pay piyasasında hisse alıyorsun, VİOP'ta da satış yapıyorsun. Arasındaki fark da işte %3'ün biraz üzerinde bir getiriler bulabiliyorsun şu anda. Yılın ikinci yarısında da büyük ihtimalle hani para piyasası fonları 2,5 getirirken bunlar böyle 2.7, 2.8 falan getirirler.
Hı.
Vergi sonrası ikisini de kıyasladığım zaman. Onun için yılın ikinci yarısında özellikle bayağı cazip olacak arbitraj fonları.